Bir kimse Muharrem'in 10. gününde evine bolluk yaparsa evine, yani her zamankinden dışında farklı bir şey yaparsa bir senede bolluk olur muhtemelen. Muharrem'in 10. gününde evinde insan bir farklı bir şey yaparsa böyle, farklı bir şey yapar böyle, tatlı neyse mesela böyle, meyve her neyse yaparsa bir sene evde bolluk olur muhtemelen böyle. Sonra tabi elden geldiği kadar fakirleri gözetmek gerekiyor bu ayda. Bilhassa 10. günü Muharrem'in. Adem Anamızın tevbesi Muharrem'in 10. gününde kabul oldu. Demek ki o günü çok tevbe etmek gerekiyor. Yani günahlarımızı muhtemelen böyle. Adem Anamızda bir tek günah vardı. Bizim kim bilir kaç milyon günahımız var.